Arkadaşlar merhaba, yeni bir YouTube kanalımızın videosuna hoş geldiniz. Öncelikle aracımızın Volkswagen Caravelle olduğunu bahsedelim. Ee, iki bin dizel bu arada araç. Aracın arkadaşlar uzun bir süre uzun bir süre triger kayışı değişmemiş, ne halde olduğunu göstereceğim. Göstermiş olduğum bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Şimdi isterseniz hemen sentesini gösterelim. Sentesini göstermeden önce bir önceki videomuz V kayışı ile alakalı bir video. Önemli bir video. İzlerseniz sevinirim. Şimdi sentesine bakalım. Kayışımızı çıkaralım yavaş yavaş.
Buradan bir gör burayı. Şöyle mi görmek ister?
Şöyle yakından alabilirsem.
İndireyim üstte çek.
Şurayı görüyorsunuz, boyalı kısım arkadaşlar. Şu boyalı kısım ile şurada bir çentik yeri karşısını boyadık. Sentemizin aşağı kasnak bölümünü, krank bölümünü senteye aldık. Şimdi aracımızı indireceğiz.
Lambayı al gel oraya.
Sen geç bahset oğlum. Yani fazla sohbet niteliğinde böyle şey yapmadan bahsedelim videonun.
Eksantrik milimiz, eksantrik milimizin dişlisi. Burada sente aparatımız var tabii ki. Bu aparatı buraya kilitliyoruz. Motor dönmesin diye kayışı çıkardığımızda. Triger kayışımın, kayışımızın gergi rulmanı, gergi rulmanı, avare rulmanı, yine avare rulmanı ve su pompası.
Devirdayım mı yani?
Evet, bu da su pompamız.
Işığı bırak. Sen anlat.
Geriden.
Tornavida mı? Al oradan.
Burada. Su pompası diye bahsetmiştik. Su pompamız, yakıt pompamız. Ve burada bir aparat kilitimiz var bak, kilitlemiş durumdayız.
Önceki videolarda bahsediyoruz. Sürekli görüyorsanız zaten bizi izleyenler bilir arkadaşlar. Her aracın farklı aparatları var. Bu da Volkswagen iki bin dizelin aparatıdır. Alt krankı aldıktan sonra senteye bu üstte görmüş olduğunuz. Devam et baba sen.
Eksantrik aparatımızın kilitlemesini yapıyoruz. Yakıt pompasının kilitlemesini yapıyoruz. Krankımızda sentesinde, çentik işaretinde avare, gergi, avare, su pompası. Set halinde değiştiriyoruz bunları kayışımızla birlikte.
Triger kayışının da halini göreceğiz inşallah. Ama bu videomuzu da yine farklı bir video olarak yapacağım. Sente videosu olarak iki bin dizel Caravelle arkadaşlar.
Aracımızın onun dışında kaporta ve boya aksamları vardı. Onu da bir tanıtım videosu olarak çekeceğim. Ee, bu video bu kadar olsun.
Far temizlemeleri yapıldı.
Sentesini anladınız. Ne yapıldı?
Far temizleme işlemleri.
Far temizleme mi yapıldı?
Araç sahibi doludan dedi, ne dedi? Aracın naylon muhafazayı almış. Koli bantıyla yapıştırmış, bantları çıkartamamış buradan.
Tamam. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradan kayışı mı çıkarıyoruz şu anda?
Evet. Kayışımızın gergir rulmanını söküyoruz. Şak diye attı bak geriye, gördük.
Peki bu sente aparatlarını, şu top gibileri görüyoruz. Onları kullanmasak ne olur baba?
Onları kullanmasak aracımızın sentesi bir diş kaçık olduğunu farz edelim. Çekişi ve yakıtı çok değişecek aracın. Çekiş rampalarda gitmeyecek aracımız. İki diş atlak olsa marşa bastığımızda sibopları yiyecek.
Peki bu olmadan boya, mesela aşağı boy, boya yaptık. Yukarıya da kalemle veya bir işaret vursak olmaz mı?
Yok, yanıltır bizi. Yanıltır. O bizi çok yanıltır. Marşa bastığımızda bakmışsın ki siboplar iyiymiş. Silindir kapağı.
on beş milyar gitmiş.
Silindir kapağını sökmek zorunda kalırız o zaman. Biz bir on on beş bin lira masraf uçuşa geç, geçecek.
Sente videomuz bu kadar arkadaşlar. Kayışımızı da çıkardıktan sonra bu videoyu yine ikinci kez atacağım. Sente videosu bu kadar.